Geçtiğimiz günlerde yaşadığımız büyük deprem felaketinin izleri henüz tazeyken birçoğumuzun aklındaki soruya birlikte cevap arayalım. Bir binanın depreme dayanıklı olup olmadığı nasıl anlaşılır? Bunun için başvurabileceğimiz yöntemlerin bazıları sizin bizzat tespit edebileceğiniz, bazıları bir uzmanlığa ihtiyaç duyacağınız yöntemler. Binanızın dayanıklılığına ve sağlamlığına bakmak için yaşını öğrenmekle işe başlayabilirsiniz. Yaşadığınız bina hangi yılda yapıldı? Yapıldığı dönemin deprem yönetmeliklerine uygun inşa edildi mi? Bu soruların cevabı sizin için önemli bir veri olacaktır. Binanız yorgun bir bina mı? Yani daha önce bir deprem geçirdi mi? Binalar insan vücudu gibidir ve geçirdikleri her hastalık, yorgunluk üzerinde bir iz bırakır. Yaşadığınız binanın amacı dışında bir revizyona maruz kalmış olması dikkat etmeniz gereken bir diğer veridir. Örneğin bodrum katın statiği bozulacak şekilde genişletilmiş olması, kolon ya da kirişlerin delinerek içlerinden borular geçirilmiş olması, zemin katta alan açmak için kolonların sonradan azaltılmış olması gibi. Bunlara bağlı olarak yaşadığınız binanın projesinin ve ruhsatının olması, o projeye uyumlu inşa edilip edilmediğini anlamak için kesin bir yöntemdir. Bu konuda belediyelerin arşivlerinden binanıza ait projeleri talep etmeniz gerekir. Yaşadığınız binanın kolon ve kirişlerini kontrol edebilirsiniz. Bunun için özellikle binanın zemin ve bodrum katlarındaki kolon kirişlerde bir çatlak olup olmadığına bakmalısınız. Ancak o çatlakların üzeri sıvanmış olabileceğinden bu da kesin bir yöntem değildir. Bir uzmanın yapacağı incelemeler, kolon demirleri şayet paslanmış ve yetersiz sayıda ise bunu ortaya çıkaracaktır. Yapı laboratuvarları